Evet dostlar, şu an Mast'tayız. Mast'ın son gününde Erke Marine'i ziyarete geldik. Buraya ilk geldiğimizde yaptığımız çekimde çok fazla soru geldi. Erke Marine standından güzel fotoğraflar paylaşmıştık. Elektrikli motorlarla ilgili bilgi almak istediğinizi söylemiştiniz. Biz de Tuna ile beraber tekrar geldik. Bugün canlı yayında sizlerle beraberiz. Sevgili Uras bizle beraber. Uras, nasılsın?
Hoş geldiniz tekrardan abi. İyiyim, sağ olun.
Hoş bulduk.
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Nasıl geçti fuar bugüne kadar?
Çok memnunuz. İlgi çok yüksekti.
Harika.
İnşallah bir sonrakinde daha da iyi olmak üzere geleceğiz tekrardan İzmir'e.
Süper. Standınıza çok ciddi yoğun ilgi vardı. Biz bugün buradayken de şu anı biraz zor yakaladık. Biraz da rica ettik ziyaretçilerden bu alanı bize ayırmaları için kısa bir süre. Şimdi ben konunun uzmanını yakalamışken sizden gelen soruları ya da bize daha çok sıklıkla gelen soruların cevaplarını almak istedim. Bildiğiniz üzere 2016 senesinden beri elektrikli bir motor kullanıyoruz. Bununla ilgili Türkiye'deki öncü yelkenli teknelerden bir tanesi olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle ilk yıllarda çok fazla soru alıyorduk. Şimdi biraz daha bilinir oldu ama hala çeşitli tabu sorular var. Hazır konu uzmanını yakalamışken Türkiye'nin en çok satan ve en çok bilinen markalarından bir tanesi olan Epropulsion'un başındayken sizlerle beraber bu soruları soralım. Küçük hazırlıklar yapmıştım. İlk ve en çok sorulan soruyla başlayalım. Elektrikli motorlarımızın pil ömürleri ne kadar?
Şöyle, pil ömrü derken yaşam ömründen bahsediyoruz yoksa menzilinden bahsediyoruz?
Genelde sorulan soru ikisi birlikte oluyor. İşte Fırat Kaptan, bu motorla menziliniz ne kadar? Buradan işte A noktasından B'ye gidebilir miyiz veya kaç saat gidebiliriz? Hepimizin çok iyi bildiği üzere elektrikli motor olduğu için aslında bunun tek bir cevabı yok.
Evet.
Çok daha iyi açıklayacaksınızdır.
Şöyle, bizim motorumuzun en düşük hızda, yani bir deniz mili hızında gideceği mesafe 36 saatlik bir mesafe olacaktır size.
36 saat.
Yani her elektrikli araçta olduğu gibi, kara araçlarında da olduğu gibi eğer gücü kısarsanız mesafe aynı oranda da artacaktır. Tam tersi gücü arttırdığımızda da bu mesafemiz, yani süremiz 1,5 saate düşecektir. Bu da maksimum hızı teknenin yapısına ve gövde tasarımına göre değişmek üzere maksimum 6 deniz mili hızda 3 beygirlik bir motorda görebilirsiniz.
6 deniz mi? Evet. Yani bizim tekne hızımızla karşılaştırırsanız biz ortalama 5,5 deniz mili hızı yapıyoruz yelken teknemizde. 6 deniz mili aslında çok ciddi bir hız. İhtiyaç duyulduğu zaman da bayağı kuvvetli. Yine konuyla bağlantılı en çok sorulan sorulardan bir tanesi elektrikli motor, Epropulsion, klasik tipte bir motora kıyasladığımız zaman kaç beygir güce sahip?
3 beygir. Yalnız biz bu 3 beygiri direkt pervanede ölçeriz. Neden bunu söylüyorum? Normalde konvansiyonel bir motorda beygir gücü nominal bir değerdir. Yani kağıt üzerindeki bir değerdir. Mekanik kayıpları hesaba almaz.
Elektrikli motorda ise biz bütün bu gücü bataryamızdan bir kablo vasıtasıyla aşağıda suyun altında kalan motorumuza aktarıyoruz ve motorumuz direct drive bir motor.
Evet.
Yani herhangi bir temas yüzeyi olmadığı için dönen tek şey üzerindeki pervane oluyor. Bu sayede
Yani üst kısımdan aşağı kısma şaftla aktarılan bir aslında bir hareket enerjisi yok. Motor tamamen suyun altında.
hayır. O şaft sadece bu kabloyu korumak için orada ve aerodinamik bir güç sağlamak için orada. Bu sayede biz %3, %2 bir kayıpla aktarıyoruz. Yani %97'sini gücün azami olarak aktarabiliyoruz.
Çok güzel.
Bu sayede devasa bir torka sahibiz. Kara araçlarında da öyle, deniz araçlarında da aynı şekilde. Yani bunun 300 kiloluk bir botu da götürebilirsiniz. Aynı 3 beygirlik bir motorla 1,5 tonluk net ağırlığa sahip 7,5 metre uzunluğunda fiber yelkenli eğitim teknelerini de götürüyoruz biz.
Evet, görüyorum uygulamayı da, çok keyifli.
Ve yani bu tamamen torku sayesinde oluyor.
Yani buradaki 3 beygiri şöyle 3 beygir var, 3 beygir var diye ayırabiliriz yani.
Gerçek 3 beygir diyebiliriz, evet.
Gerçek 3 beygir. Yine akla gelen ilk sorulardan bir tanesi. Bu motorların genelde tekne üzerlerinde, kullanım senaryolarında teknenin arkasından bota indirilme kısmında zorluklar yaşanır.
Evet.
Klasikte benzinli olanlarda çok ağırlardır, denize düşerler. Denize düşen bir benzinli motorun biliyorsunuz neredeyse ömrünün sonuna gelmiş oluyor.
Geçmiş olsun.
Çok zor toplanıyor ya da. Su geçirmezlik özelliğimiz var mı? Pilimiz suya düştüğü zaman batar mı? Bu konularda nasıl kolaylıklar sunuyor bize Epropulsion?
Şöyle direkt göstereyim. Motorumuz iki parçaya ayrılır. Bu batarya kısmı. Biz bataryayı yukarıda tutarız. Söylediğim gibi motorumuz aşağıdadır. İlk başta motorun şaftı şeyle birlikte, yeke koluyla birlikte hareket eder. Şaftını teknemizin aynasına, botumuzun aynasına monte ederiz.
Hı hı.
Ondan sonra bataryayı koyarız. Bu esnada bataryayı suya düşürürsek bataryamız batmaz. Şöyle de göstereyim, 2 saniyenizi alacağım.
Tabii. Burası çok keyifli dostlar. Bunu görmenizi çok istiyorum. Çünkü en çok korkulan şeylerden bir tanesi. Bu bir batarya, lityum iyon batarya.
Bunları kapatıyorum. Şöyle aşağı doğru da bıraktım. Bataryamız batmaz. Bataryamız suda yüzer.
Evet. En çok merak edilen soru. Biz bu arada tırnak içerisinde rakip bir markayı kullanıyoruz. Onda böyle bir <laughs> özellik olmadığı için.
Elektrikli olması yeter bizim için.
Evet.
Çevreci olması yeter yani.
Evet. Çok çok keyifli.
Tabii her markanın farklı teknolojileri var. Epropulsion bu batarya kısmına çok özen gösteriyor. Çünkü teknenin gerçekten de büyük maliyeti bu bataryası.
Evet. Peki yine burada şeyden bahsetmiştik. Bana gelen en çok sorular diğer markayla Epropulsion arasında bildiğim kadarıyla pratiklik açısından da çok ciddi bir fark var. Bizim yaklaşık 6-7 aşamada motoru çalışır hale getirebiliyoruz.
Doğru.
Sizin tarafta nasıl?
Direkt sökümünden göstereyim. Şimdi şu an bataryamız üzerinde, motorumuz çalışıyor. Bir tuşla şu an motorumuzu kapatıyorum. Kablomuzu söküyorum.
Yukarı doğru çektiğimizde şu an bizim demontemiz tamamlanmış oluyor. Tek yapmamız gereken şey yeke kolunu kendimize çekerek bunu katlamak. İki parçada bu işi halledebiliyoruz.
Çok güzel.
Tamamen mekanik bir kilide sahip. Tekrardan takmak istediğinizde de şuradaki kilit kısmından tutarak aşağıdaki karşılayan tırnaklarından aşağı oturtuyoruz. Ve karşılığında kabloyu tekrardan monte etmek suretiyle kurulumumuzu tamamlıyoruz.
Evet. Tuna Kaptan da bu şeyi beğenmişti diye düşünüyorum. Çünkü çok daha pratik gerçekten de 3 aşamada ve çalışmaya hazır şu an.
Tekrardan da şöyle gücü verebilirim.
Yine en çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Elektrikli motorlara geçiş yapmayı düşünen kaptanlar veya dostlarımız hep doğal olarak benzinli motorlarla kıyaslamaya çalışıyor. Haklı olarak madalyonun diğer tarafında bu tarafını kıyaslıyorlar. Bakım ihtiyaçlarımız nasıl? Her sene yıllık bir bakım yapmamız, yağını suyunu koymamız <laughs> gerekiyor mu burada?
Ya, yağ su olsaydı <laughs> gerekebilirdi ama zaten işin asıl enteresan olan kısmı orası, yani lüks olan kısmı orası. Sizi herhangi bir firma veya kişinin bakımından kurtarıyoruz. Yani 20.000 saat biz motorlarımızda bakımsızlık garantisi veriyoruz.
20.000 saat.
20.000 saat sonra da yapacağınız tek bakım, ki bizim de sizin de aynı şekilde yapabilirsiniz. Pervanemizi söküyoruz.
Evet.
Pervanenin etrafındaki tutyayı değiştiriyoruz ve içerideki fırçasız motora gres yağı enjekte ediyoruz. Bakımımız bu kadar.
Bakımımız tamamlanıyor. 20.000 saat.
20.000 saat. Evet efendim.
Valla kullanma sürelerini düşününce 20.000 saat de çok kolay tamamlanacak bir süre değil. Bir hayli uzun.
Bayağı uğraşmanız lazım yani oralara gelebilmeniz için.
Bayağı uzun. Yine konular birbirine bağlantılı gidiyor.
Size doğru çevireyim hatta şöyle.
Aklıma gelen sorulardan, benim aklıma gelen sorulardan bir tanesi. Oldu da motorumuzu aldık ve herhangi bir sorun yaşadık. Teknik servis imkanlarımız nasıl? Erke Marine burada arkamızda mı?
Erke Marine bugün itibariyle Türkiye'deki ilk TSE ve ISO 9001 onaylı elektrikli motor teknik servisi.
İlk çok güzel.
İkincisi oldu mu? 2022 itibariyle yoktu. Belki başvuran olmuştur. Ancak biz bu görmüş olduğunuz motorun tamamını sıfırdan imal edebilecek kadar yedek parçasını tutuyoruz. Yani şuradaki koruma kolundan tutun da buradaki düğmesine kadar hepsi yedek olarak elimizde var.
Çok güzel.
Çünkü gördüğünüz gibi biz denize herhangi bir plastik veya başka bir malzeme satmıyoruz. Tamamen elektrikli ve çevreci ürünler satıyoruz.
Evet.
Zaten kalanlarını da sonrasında zamanımız olursa açıklamak isterim.
Evet, buradan da oraya da geçeriz zaten. Hazır buraya kadar gelmişken elektrikli motorlarla kalmayız. Arkada daha da enteresan ve daha da işin keyif kısmı, eğlence kısmına hitap eden ürünleri de var Erke Marine'in. Sorularıma bakayım. Aslında çok güzel oldu bu sorduğum soruların tamamına yakını bize bu 6 sene içinde, 7 sene içinde en çok gelen sorulardı. Ben de biraz da tabii işin arka tarafını da biliyorum. Denizde birçok dostumuz olduğu için ve Epropulsion Türkiye'de en çok tercih edilen elektrikli motor markası olduğu için Buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Servis ve satış sonrası hizmetler konusunda Erke Marine gerçekten de çok iyi bir firma. Hazır bir aradayken de deniz dostlarımız adına bu konuda teşekkür ederim. Çünkü Türkiye'de bir ürünü getirmekle iş bitmiyor.
Biz teşekkür ederiz.
O ürünün arkasında durmak, hangi sektörde olursa olsun ihtiyaçlarını sağlamak da çok önemli.
Kesinlikle.
Tersi olduğu zaman ürünler alınıyor. Çok da fiyatları ciddi rakamlar olan ürünler ama daha sonra bir pimini bile bulamadığımız zaman ciddi sorun yaşayabiliyoruz. Başımıza geldiği için biliyorum.
Biz bu ürünü ilk gördüğümüzde aslında kendimiz için almak istedik yurt dışındaki bir fuarda 2019 yılında. Ve sonrasında Türkiye'de bunun satışının olmadığını öğrendik ve bunun gerçekten de bir geleceği olduğunu fark ettik. Buna istinaden kendimiz başladık ve yani bizim ihtiyacımız olabileceği şekilde, nasıl sizlerin de videoları yaparken insanların neye ihtiyacı olduğunu düşünürken aynı şekilde yani biz bu ürünü alırken arkasında nasıl bir garanti arardık, nasıl bir firma arardık, neyi düşündüysek ona dönüşmeye çalışıyoruz biz de elimizden geldiğince.
Çok güzel. Çok güzel bir yaklaşım. Bizim de bahsettiğiniz gibi yani YouTube'da bir kullandığımız ürünü paylaşırken bizim de yola çıkış fikrimiz o. Amacımız o. Ne yaşıyoruz? İnsanlar ne konularda sorun yaşayabilirler veya ne avantajlar sunabilir? Burada da onları dile getirmeye çalıştık. İstersen biraz daha vaktini alalım hazır standı ziyaret ederken, fuardayken ve fuarın son günüyken.
Şarj ve menzille ilgili de soru var, bilgi verebilir
Tabii sorular varsa onlara cevaplamaya çalışalım.
Çok güzel. Şöyle motorumuzun 2 tane, 3 tane şarj tipi var. Biri standart zaten kutusundan çıkan şarj aletiyle normal şebekemizden 220 voltla şarjı dolu oluyor. Yine bataryanın üzerindedir şarj aleti. İkinci opsiyonumuz bir aksesuar olarak satıyoruz onu.
Solar panel mi yoksa?
Solar panel. Solar panel şarj aletini direkt kendi mevcut solar panelinize de bağlayabilirsiniz. Bizlerden katlanıp açılabilen solar panel de alabilirsiniz. Biz solar panelin üretmiş olduğu direkt akımı alternatif akıma çeviren bir laptop şarj aleti büyüklüğünde bir şarj aleti satıyoruz size.
Muhteşem.
Bu esnada yani sıfırdan 100'e şarj etmese bile sizin seyir sürenizi dramatik bir şekilde arttıracaktır solar panel. Bir de aynı zamanda hızlı şarj aletimiz var. Hızlı şarj aletiyle de normalde 8 saat süren şarj süresini 1,5 saat içerisinde bitirebiliyorsunuz.
Çok şaşırdım. Ben 4'e falan belki iniyor diye umut etmiştim. 1,5 saat rekor bir rakam. Niye çok önemli? Bazen kullanım senaryosu olarak koylardan çıktığımızda bir restoran iskelesini ziyaret ettiğimizde kara elektriğine kavuşmuş oluyoruz. Veya teknemizde jeneratörümüz varsa jeneratörle şarj yapma imkanı buluyoruz. Şimdi jeneratörü 1,5 saat çalıştırdığımız zaman akümüzü full doldurabiliyor olmak muhteşem. Çünkü bizdeki senaryo maalesef öyle değil. Bizde hızlı şarj özelliği olmadığı için ve sadece elektrikli motoru şarj etmek için 8 saat, 10 saat gibi süreler çalıştıramayacağımız için biz de solar panellerimizle ürettiğimiz elektriği invertörle 220'ye çevirip günlük kısa şarjlar yapıyorduk.
Çok yüksek. Evet, anlıyorum.
Ama Epropulsion burada da bir fark yaratmış.
Hızlı şarj olayı özellikle çok çok güzel. Solar panelin...
Bir şarj ihtimalimiz daha var. Şimdi bu önümüzdeki ürün Spirit 1.0 Plus dediğimiz ürün.
Evet.
Bir de Spirit 1.0 Plus'ın Evo serisi çıkartıldı geçen sene itibariyle. Bunda da yelken seyri esnasında eğer motorumuz suyun altındaysa pervane döndüğünde hidrojenerasyon ile bataryayı tekrardan şarj edebiliyoruz.
Geri kazanım. İnanılmaz.
Bunu da özellikle yelken seyrinde, yelken teknelerinde ve dünya turunda kullanan müşterilerimize sunuyoruz.
Bu inanılmaz bir şey. Yelken yaparken elektrikli motorumuzun aküsünü şarj edebiliyoruz. Koylarda solar panellerle akümüzü şarj edebiliyoruz. Tamamen doğayla dost ünvanını gerçekten de hak eden bir ürün. Aslında Epropulsion bence bir köşesine bunun yeşil bir yaprak koymalı çünkü hak ediyor bu özelliklerinde beraber. Çok güzel. Başka soru varsa alabiliriz yine istiyorsan Tunacığım.
Ürün ağırlığı ile ilgili kaç kilogram?
Evet.
Çok güzel. Şimdi bataryamız 8 kilogram. Az önce suda yüzen kısmı göstermiştim zaten. Kalan kısmı ise yeke kolu ve motorumuz ise 10 kilogram. İki parça ayrıldığında bunları ayrı ayrı taşıyabilmeniz özelliği dışında tek parça halinde de 19 kilogram bir toplam ağırlığımız var.
Çok güzel. Yani ben hep şeyden yola çıkıyorum. Kanalımızı takip edenler Tuna Kaptan'ı biliyorlardır. Teknedeki hanımların, kadın kaptanların kolay şekilde alıp koyabileceği bir ağırlığa ve montaj aşamana sahip olması bence çok önemli. Çünkü herkesin ihtiyaç anında teknesinin arkasına alıp botuna takabildiği bir ürün olması çok önemli. Benzinli motorlarda bu mümkün değil. <laughs> Bunu başarabilen bir kadın kaptanımızı henüz göremedik. Biz erkek kaptanların bile görüyorum ne kadar zorluklar yaşadığını. O açıdan çok güzel. Başka sorumuz var mı?
Şimdilik yok. Eğer sorunuz varsa aşağıdan yazabilirsiniz.
Çok güzel. Evet, yine dönebiliriz. Hazır buradayken, Uras Bey'i yakalamışken sorarız. Esas şeye geçelim mi? Sualtı oyuncaklarımıza.
Tabii ki de lütfen buyurun.
Sizin çok güzel bir sloganınız vardı bugün. Onu gördüm. Denize eğlence katmak mıydı?
Denizi seven ürünler.
Deniz sever ürünler. Şimdi denizde tabii yaşamımız bir botla kıyıya çıkmamız gerekti. Alışveriş yaptık veya balığa çıktık geldik. Denizin suyun altının veya suyun üstünün keyfini çıkartmak istiyoruz. Burada Erke Marine inanılmaz oyuncaklar getirmiş. Ben bunları oyuncak diyorum, kusura bakmıyorlardır inşallah ama gerçekten de çok güzel oyuncaklar.
Estağfurullah.
Yani yetişkinler için ve çocuklar için görüntüleriyle bile heyecan yaratan ürünler. Ürün grupları hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki de. Bunlar su altı scooter diye geçiyor efendim. Bunların en büyük özelliği suyun 40 metre altına kadar dalabilmeleri.
40 metre.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Oldukça hızlılar. Yani bu önümdeki ürünün maksimum gideceği hız suyun altında 5 km saate hıza kadar ulaşabiliyor. O kadar aşınmanın olduğu bir alanda ciddi bir hız yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da potansiyelleri var. Bunlar pozitif özellikleri sayesinde batmazlar. Suyun üzerine doğru yavaş yavaş süzülürler. Yani siz bunları elinizden kaçırsanız ve bir nedenle bıraksanız bile dibe doğru gitmezler.
Dibe doğru gitmeyecekler.
Özellikle bu üründe bu çıkartılıp takılabilir.
Evet.
Aynen elinize aldığınız şekilde çalışıyor.
İkisini aynı anda çalıştırdığınız anda motor çalışır. Dönüşleri kendiniz verirsiniz.
Hı hı.
Yani bir dönüş için ayrı motora gerek yok. Zaten oldukça da hafifler.
Zaten bizim çevirdiğimiz yöne doğru hareket ediyor. Biz geçtiğimiz sene çok eski bir ürün aldık teknelerimize. Bunların böyle ataları torpido şeklinde olanlardan çok artık antik teknoloji kaldı. Koskocaman bir motoru var, işte büyük bir aküsü var. Ondan sonra bu gerçekten de sanki bir drone'u tutuyormuş gibi hissettiriyor bana.
Kesinlikle öyle. Bunların da en büyük farkı sizin almış olduğunuz üründen batarya olacaktır.
Çok modüler.
Orada ağırlığın %80'i bataryadan kaynaklı.
Maalesef.
Eski tip bataryalar, çinko tipi bataryalar. Burada artık biz, şimdi bu maket olduğu için şu an içerisinde yok.
Evet.
Ancak bataryalarımız hepsi lityum iyon ve değiştirilebilir bataryalardır. Burada göstereyim.
Evet.
Bataryalar çıkartılıp değiştirilebilir ve 40 metre markına kadar da dayanıklılardır.
40 metre çok ciddi bir rakam bu arada. Tüplü dalış limitlerimiz genelde 30'da Tuna ile tutarız. 40 metre gerçekten de çok iyi. Demek ki su geçirmezlik konusunda çok iddialı ürünler.
Bu firma, SuBlue firması aslında sualtı taarruz dronları üreten Çinli bir savunma sanayi firması.
Askeri kökenli, ilginç.
Ancak bu ürünleri leisure, işte bu lüks ürünleri çıkarmaya başladılar yaklaşık bir 3 senedir ve başarılı bir şekilde de devam ettiriyorlar. Oradan gelen anlayış ve teknolojilerini kullanıyorlar.
Çok güzel. Ben tasarımlarını çok beğendim. Beni çok heyecanlandırıyor.
Bu White Shark dediğimiz ürün.
Bakmak bile.
Bu tasarım ilk defa bu üründe uygulandı.
Hı hı.
Sonrasında daha üst segment olan Navbow dediğimiz ürüne geçildi.
Üzerinde galiba GoPro aksiyon kamerası veya telefon benzeri cihazlar takmak için hazır yerler var.
Kesinlikle. GoPro kısmı zaten direkt vücuduna ürünün monte olmuştur. White Shark'ta aynı zamanda akıllı telefon içinde
Su geçirmez bir telefonunuz varsa direkt bağlayabiliyoruz.
bir aparatımız var. Yani eğer varsa bir kabınız, onu da bağlayabilirsiniz. Artık yeni akıllı telefonların bir kısmı 10 metreye kadar dayanıklıdır. Direkt ona da girebilirsiniz.
Doğru söylüyorsunuz. Çok keyifli. Başka inceleyebileceğimiz ürünler?
Tabii ki lütfen şöyle geçelim. Bu Altivs dediğimiz bir marka. Bu markanın olayı tamamen suyun altında ulaşabileceğiniz en hızlı deneyimi size sunmak. Elektriklidir. Burada şarj kabağı.
Tuna biraz yaklaşır mısın? Bayağı bir spor araba gibi bir şey ya. Çok çok güzel. Aydınlatmaları falan da var sanırım, değil mi? Yanlış görmüyorsam.
Hepsini göstereceğim. Aydınlatması zaten belli bir metreden sonra ışıklar olmayacağından dolayı.
Kendisi mi açılıyor? Ya bu teknoloji bizim yani gençliğimizde, çocukluğumuzda hayal edemeyeceğimiz noktalara geldi. Kendi kendine farlarını açıyor olması falan, kim bilir başka ne özellikler var daha.
Bunun en büyük özelliği denizin suyun altında 16 kilometre saatte hıza ulaşması, yaklaşık 50 metre derinliğe dalaması ve tabii ki de muhteşem eğlenceli olması.
16 kilometre. Tuna, istiyorsan bu ekranı da göstermek çok istiyorum. Sanıyorum Android tabanlı bir bilgisayara da sahip.
Bir yazılımları var. Burada size Altivs suyun derecesini, Metrajınızı, gitmiş olduğunuz kademe hızınızı ve pusulanızı sunuyor.
Ya yön de çok önemli.
Şu an mesela biz denizin üzerinde 2 metre yukarıdayız.
Oryantasyonu sağlamak için
Ne kadar suda olmasa da bunu ölçebiliyor GPS üzerinden.
pozitif yüksekliği bile yakalıyor.
Aynı zamanda da buradan direkt ışığı açıp aynı şekilde burada onun da grafiğini görebiliyoruz. Şu an ışıklarımız çalışıyor.
Çok çok şık. Çalışma mantığı nedir? Jet motoru mu yoksa bir pervane mi var?
Bir pervane vasıtasıyla aşağıdan, bu aşağıdaki kapakçıklar arasından suyu emer ve içerisinden atar. Bu sayede sizin illa suyun altında olmanıza gerek yoktur. Yani suyun tabanında olduğu sürece sizi aynı hızlarda götürecektir.
Yüzeyinde dahi. Çok güzel. Buna tek kelimeyle bayıldım. Bu akşam rüya... Efendim?
Kulak nasıl eşitliyoruz bunlar?
Evet.
Kulak eşitlemek isterseniz aşağı indiğiniz bölgede, yani ağrı hissettiğiniz eşiğinizde tek elinizi bırakarak bunu durdurursunuz ve duraklayarak orada eşitlemenizi yapabilirsiniz.
Duraklama yaparak. Evet. Bu da çok önemli bir şey çünkü ilk 3 metreden 4 metreden sonra kulaklarımızı eşitlememiz gerekiyor. Oryantasyonu çok eğlenceli. Bu bizdeki antika versiyonla bile insan kısa bir süre sonra yaklaşık ilk günden itibaren bir balığa dönüşüyorsunuz. Sezgisel olarak dönüşler yapmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Vücudunuz onunla beraber hareket etmeye başlıyor. Gerçekten çok keyifli ürünler. Harika. Sanırım daha temel bir seçenek daha var değil mi?
Bu başlangıç seviyesi su altı scooter'ımız.
Yüzme yardımcıları.
Yani burada amaç çocuklar, gençler buna aşina olmaları. Lütfen.
Hı hı. Çok güzel.
Bunun tabii ki diğerlerinden farkı kolaylığı. Üzerindeki floater dediğimiz diğerlerine çıkıp takılabilen ve gömme olan kısmı burada sabittir.
Sabit.
Tek motorla çalışır. Sizdeki büyük ihtimalle motor bunu andıran bir şeydi.
Evet, bunun büyük babası gibi bizdeki yapay şekli, yani genel olarak şekil olarak buna benziyor.
Bunun hafifliği tamamen yine lityum iyon bataryası sayesinde.
Çok çok daha.
Bundaki batarya içine gömmedir. Yani çıkartıp takılabilen bir ekstra batarya alamayız.
Hı hı.
Direkt bu bütün aleti tamamen şarja ayırmamız gerekir. Üzerindeki şarj cihazı soketi üzerinden şarj edilir. Tuz ihtiva eden sularda veya klor ihtiva eden sularda da o kısmının bir tatlı suyla yıkanması, temizlenmesini öneririz kullanma sonrasında.
Kullanma sonrası. Evet.
Bu şekilde bunda 20 metreye kadar dalış yapabilirsiniz.
Çok güzel.
Neredeyse saniyede 1 metre hıza ulaşır. Yani 1,5-2 deniz mili hıza ulaşabilirsiniz yine Hagül'le.
Bu da çok modülermiş. Bunu da çantanıza atıp hafta sonu sırt çantanıza koyup bir yerde kullanabilirsiniz. Çok pratik. Harika.
Buna gelirsek bu da tamamen su yüzeyinde gençlere, çocuklara, engellilere ve fizik terapi görenlere su yüzeyine destek olması amaçlı iki taraftan tutarak bu şekilde ilerleyebileceğiniz çok yavaş bir hız veren
Çok güzel. Hı hı.
50 dakika kullanım süresi olan elektrikli bir motor üzerine bir foam.
Aküsü üzerinde mi acaba şu an?
Bunun şu an içerisinde aküsü var ve iki tane de nozzle üzerinden önden aldığı suyu ateş edebiliyor.
Çok güzel. Çok hafif.
Aynı zamanda bunu çocuklar ters çevirip de bu kısmı suyun üzerine olacak paralel şekilde tutarak da bunu aynı zamanda bir su tabancası haline getirebiliyorlar, yani birbirlerine saldırı yapabiliyorlar.
<laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Alternatif kullanımlar hemen ortaya çıkmış tabii ki. <laughs>
Bizim bu işlere başlamamız yani neredeyse bir senemizi tamamlayacağız. Ve bu süreçte gördüğümüz alternatif kullanımlar içerisinde en etkileyicisi Türklerin yapmış olduğu, hayır kesinlikle o değil.
Su tabancası mı o da?
Bütün bu ürünlerle ilgili teknelerde tekneyi bir koyda kıştan kara yaptığınızda bunun botuyla motoruyla gidip de bağlamasını, babaya bağlaması yapmak yerine müşterilerimizin büyük bir kısmı omuzlarına attıkları ipler vasıtasıyla su altı skuterlarıyla gidiyorlar.
Yalnız şu an
Çok daha hızlı bir hale getiriyorlar bütün bu prosesi.
siz söyler söylemez benim de aklıma geldi. Muhteşem bir kullanım. O bağlama aşamasını böyle hızlandırmak çok çok güzel.
Evet.
Çok iyi fikir. Soru var mı bu ürünlerle ilgili gelen? Ben tahmin ediyorum yorumlara gelmeden sorayım size. Fiyat aralıklarımız nasıl bu ürünlerde? Nasıl bir bant aralığı var?
Tabii ki en ucuz ürünümüz 300 Euro'dan başlıyor. KDV dahil olan fiyatları söyleyeceğim ben size.
Hı hı.
300 Euro. Hagül az önce gösterdiğimiz giriş seviyesindeki 580 Euro. White Shark 1000 Euro KDV dahil olmak üzere tekrardan. Navbow şu anda aynı zamanda yeryüzündeki en hızlı su altı scooter diye geçiyor. 1400 Euro'dur.
Çok güzel. Esas çocukların fiyatlarını duymak isteriz.
Altivs'in yani APX modelimiz bunlar da 7000 Euro.
Hı hı.
Buna yine KDV dahil. Biz APX'in yanına size bir duvara asma aparatı veya da bir çanta hediye ediyoruz.
Öyle mi?
Aynı zamanda da 1,5 saatte şarj eden hızlı şarj aletini hediye ediyoruz. APX'in de bu arada söylemeyi unuttum. Menzili yaklaşık 1 saat. Yani 1 saat olarak 16 kilometre kullanırsanız 16 kilometre menziliniz olmuş oluyor.
İnanılmaz. Yani bunu alıp James Bond olmak istiyorum şu an. <laughs> Takım elbisemi giyip <laughs> görevlere gitmek istiyorum. Muhteşem. Evet. Bence çok keyifli, benim çok keyif aldığım bir yayın oldu. Aklıma gelen bütün soruları sordum. Videoya gelen soruları da cevapladığımızı umut ediyorum. Yine videonun altında daha sonra videoyu sabitleyeceğiz. Aklınıza gelen sorular olursa Erke ailesi veya ben dilimden önce cevaplamaya çalışacağım. Canlı yayında bize katılan tüm dostlarımıza şimdiden teşekkür ederiz. Vakit ayırdığınız için Erke ailesine, Uras Bey'e çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.